Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyordum. Bugün bir video çekelim dedik. Yine taşlı hafriyattayız. Burası değişik bir proje arkadaşlar. Yani derin olan yerler var. Yüksek kalan yerler var. Otopark yerleri var. Biz şu an bir kodda alıyoruz. Ondan sonra içeride çizecekler bize ineceğimiz yerleri, bırakacağımız yerleri. O yüzden genel olarak aynı yaptığımız işleri yapıyoruz. Yani o yüzden pek fazla burada video atmıyorum. Zaten küçük temeller oldu mu direkt çekiyorum videoyu, gönderiyorum. Burada taşı ayrı yüklüyoruz. Toprağı ayrı. Değerlendirmeler yapıyorlar işte. Bugün de aslında çekmeyecektim de unutulmayayım diye çekeceğiz. Şuradan bir alalım. Taşları böyle ayırıyoruz arkadaşlar. Duvar taşı olarak gönderiyoruz.
Ay ya. Arkadaşlar bu kanalı kapatsam nasıl olur sizce? Yani yeni bir kanaldan sıfır başlamak daha mı güzel olur acaba? Ya bu kanal tutmadı sanki ya. Yani ilerlemiyor ya. Acaba bu işten dolayı mı? Yani içerik sadece bu yani. Makina. Bunu da kesersek kesemedik. Aslında şöyle yan dursa keseriz. Yeni bir kanal fikrine ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? <laughs> Güven abi çirkin bir gülümseme yaptı. Taş gönderdi. Yani kanalın gidişatını beğenmiyorum arkadaşlar. İlerleme kaydetmeyince ben niye video çekeyim ki? Milletin neden yani bir şeyler öğretmeye çalışayım? Birilerini yönelteyim. Ben de bu olaydan faydalanmam lazım.
Bu videoyu akşamüstü çekiyorum arkadaşlar. Saat şu an 5. Son arabaları yüklüyorum. Dedim arkadaşlara bir güzellik yapayım gene de. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 3000 kişiye yaklaşıyoruz. Ama 50 kişi beğeniyor. Ben bunu anlamıyorum işte. 50 kişiyi aşamadık yani. Niye abone oldun o zaman arkadaşım? Beğen, yorum yap. Orada sessiz kalma. 2800 kişi. 1000 kişi izliyor, 50 kişi beğeniyor ya. 50 kişi beğeniyor. 5 kişi de yorum yapıyor. Allah razı olsun. Tahir abimden. Efe'den. Efe de yazmıyor bu arada. Unuttu bizi Efe. Caner yazıyor. Zaten ben yazanları biliyorum. Şimdi bugünlerde işte birkaç kişi daha geldi. Onlar yeni yazmaya başladılar. Arkadaşlar bu yani yazmanız videonun daha ileriye çıkmasını sağlıyor. Anladınız mı? Yani benim videom daha önde çıkıyor. <coughs> Bildirim zillerini açalım. Video geldiğinde, yani attığımda siz ne kadar çabuk giriş yapıp izlerseniz, yani ilerletmeden izlerseniz her şeyi sıra sıra YouTube ileri atıyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Ben de burada sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tezgahı kurmuşum.
Sizinle beraber güzel güzel çalışıyoruz. Of, of. Elek gibiyim, elek. Taşları ayıklıyorum. Arkadaşlar, kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.